Merhabalar arkadaşlar. Esoş İle Kolay kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dördüncü kutu oyunumu tanıtacağım. Adı da Smash Win arkadaşlar. Bakın göstereyim size de şöyle. Kutu oyunumuzun içerisinden neler çıkacak bakalım. Kutumuzun içerisinden 4 tane çekiç, bir tane çarkımız ve kartımız var. Arkadaşlar böyle. Bu oyun çarkımızı iki türlü de kullanabilirsiniz. Oku çıkartıp öbür tarafa takabilirsiniz. Arkadaşlar çekiçlerimizden 4 tane vardır. Sarı, mavi, kırmızı ve yeşil renkler. Arkadaşlar şunların adına vantuz deniliyor. Bunları alabilmek için göstereyim şöyle. Böyle yapışıyor. Kendi göstereceğim zaten. Böyle kartlarımız var. Kartlarımızı her tarafa dizeceğiz. Ama önce çarkımızı ortaya koyup yanlarına
diziyoruz.
Kim başlıyorsa oku o çeviriyor. Okumuzu çeviriyoruz. Hangi sembola geliyor? Top ve elma. Hemen çekicimizi alıyoruz ve topu ve elmayı buluyoruz. Elmayı buldum. Arkadaşlar ben sizin yerinize hızlıca oynadım. Oyun en fazla 4 kişilik oynanıyor. Bunu belirlemek için toplanan kartların arkasında puanlar yazar. Bu şekilde böyle. Puanları topladığımızda kazanan belli olur. Çok eğlenceli bir oyundur. Tavsiye ederim. Bir sonraki kutu oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.